Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
C N B C ekranlarından bir kez daha merhaba. Hem iç taraftaki hem dış taraftaki gelişmeler fon piyasalarına nasıl yansıyor? Bu soruya yanıt arayacağız Fon Kulübü'nde beraber. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Her zaman olduğu gibi Fon Turkey kurucusu Onur Duygu bizlerle beraber. Onur Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selamlar, hoş bulduk. İyiyim. Herkese güzel bir gün olsun diyelim. Valla iyiyiz aslında. Enflasyonu aldık. Biraz tabii beklentilerin üzerinde geldi. Onun bir tabii ki bir değerlendirmesini yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun nasıl yansıyacağını değerlendirmeye yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında aslında yurt dışı piyasalar biraz daha pozitife döndü. Onun da e, morali olduğunu söyleyebiliriz. Altın ve gümüş özellikle.
O zaman siz girizgah yaptınız. Ben hemen günün en sıcak konusuyla başlayayım. Bugün kritik enflasyon verisini takip ettik. Beklentilerin üzerinde gelen aylık enflasyon faiz indirimine ilişkin beklentileri nasıl şekillendirir? Fon performanslarını değerlendirdiğimiz zaman aylıkta enflasyon üzeri getiri sağlayan fonlar ve temalar ne oldu?
Yani tabii beklentilerin üzerinde gelmesi e, fon performanslarına da ve fonu fon tarafında aylık e, enflasyon üzeri getiri sağlayan fonların da sayısını azalttı. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii genel olarak bakarsak aslında e, tabii ki belli noktalarda artık hani o on altı ve on dokuz beklentisi, yani hedefine uzaklaştığımızı söyleyebiliriz. Yani bundan sonraki dönemde e, aylık bazda on altıya, on altı hedefine erişmek için yüzde birin altında bir enflasyon görmemiz lazım. on dokuz hedefine erişmek için de yüzde bir nokta bir civarında bir enflasyon görmemiz lazım. Tabii e, genel kalemlere bak- bakacak olursak gıda, konut ve ulaştırma tarafında ağırlıklı e, enflasyonun güçlü olduğunu görüyoruz. Zaten Sayın Şimşek de bunu belirtiyor. Gıda tarafındaki e, yükselişleri belirtiyor. E, kış şartları ve hava koşulları nedeniyle buradaki e, negatif seyir de- devam edebilir. Dolayısıyla enflasyonu e, tetikleyebilir. Tabii bir de konuşmadığımız, belki de değerlendirmemiz gereken aslında petrol fiyatlarındaki yükseliş e, var. E, özellikle son dönemde altmış dolarlardan yetmiş dolarlara kadar çıkan İran'daki gelişmelerle ve jeopolitik tansiyonla beraber petrol fiyatları ve tabii ki emtia fiyatları her ne kadar geri çekilse de bunların enflasyona etkisi olması ihtimalini değerlendirmekte fayda var. Çok da pozitif bir e, tablo yok. E, dolayısıyla bunun zaten bankacılık hisselerinde de, bankacılık endeksinde de etkilerini görebiliyoruz. Önümüzdeki dönemde biraz daha negatif olarak e, yansıyabilir. E, bunu e, değerlendirmekte fayda var. Ama şöyle bir fonlar üzerinden baktığımızda aylıkta e, yaklaşık dört yüz doksan tane fonun, yani bine yakın fon içerisinden dört yüz doksan tane fonun e, aylık enflasyon üzeri getiri sağladığını görüyoruz. Diğer ayların tersine bu ayda aslında şeyi görmüyoruz maalesef. Para piyasası fonu veya işte borçlanma araçları veya para piyasası serbest fonları e, tutan yatırımcıların enflasyon üzeri getiriyi sağlayamadığını görüyoruz ki buna alışmıştı aslında yatırımcılar. Reel getiriyi para piyasası fonlarında risksiz olarak değerlendirmek e, tarafında. E, yıllık bazda bakıldığında buradaki getiri devam ediyor ama bu gibi yüksek e, e, enflasyon olan aylarda maalesef para piyasası fonları yetmiyor gibi gözüküyor. Peki hangi fonlar getiri sağladı diye bakacak olursak aslında riskli olarak değerlendirebildiğimiz birçok e, fonun e, burada enflasyon üzeri e, getiri sağladığını e, görüyoruz. Yani şöyle bir e, genel tabloya bakacak olursak tabii ki altın, gümüş ve emtiadan bahsediyoruz. Her zaman e, bundan, bundan bahsetmek mümkün. Son dönemde geri çekilmeler olsa dahi birazdan detaylara bakacağız. Aylık bazda getirilerin hala e, yüksek olduğunu takip edebiliyoruz ki bugünkü düzeltmeleri de eklediğimizde aslında fena da getiriler olmayacak gibi gözüküyor son bir aylık dönemde. Dolayısıyla altın, gümüş, emtia fonları aylık enflasyon üzeri getiriyi sağlamış gözüküyor. E, diğer dönemlerden birazcık daha farklı olarak bu seneye çok iyi...
Onur Bey, affınıza sığınarak araya giriyorum.
Çok
Bir son dakikamız var. Hemen onu aktaralım.
Tabii.
Cevdet Yılmaz'dan önemli açıklamalar geldi. Ocak ayı enflasyonunda gıda ve hizmet kalemleri ön plana çıktı açıklamasına imza atmış durumda. Cevdet Yılmaz biz de şu anda ekranlarımıza getiriyoruz. Bir kez daha tekrarlayalım. Cevdet Yılmaz Ocak ayı enflasyon verilerini yorumladı. Ocak ayı enflasyonunda gıda ve hizmet kalemleri öne çıktı açıklamasına imza attı. Son dakika gelişmemizi aktardık efendim. Kusura bakmayın. Tekrar sözü size bırakıyorum.
Evet, aslında e, Sayın Yılmaz da aynı şeyi vurguluyor. Gıda tarafındaki yükselişi vurguladığını net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Bu önümüzdeki dönem için devam edecek mi etmeyecek mi bunu tabii takip etmekte fayda var. E, şunu söylüyordum aslında, diğer, diğer ayların e, aylardan farklı olarak aslında son on yılın en iyi başlangıcı olan bir e, Borsa İstanbul'u takip ettik. Dolayısıyla bunun da yansıması olarak borsa e, içerikli, hisse senedi içerikli fonlarda getirilerin yüksek olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Burada biraz daha BIST otuz ağırlıklı, temettü, banka, holding, sanayi, BIST yüz dışı teknoloji aslında birçok temanın da e, ön planda olduğunu görüyoruz. Her ne kadar ge- genel yayınlarda şeyi konuşsak da yani e, bir borsadaki yükselişin çok genele yayılmadığını konuşsak da belli başlı fon temalarında yükselişin e, karşılık bulduğunu takip ediyoruz. Burada ağırlıklı BIST otuz e, içerikli fonların ön planda olduğunu söylemek mümkün. E, geçmiş dönemlerde bunları çok fazla görmüyorduk. E, o dolayısıyla aslında bu sene özelinde iyi bir e, açılış olduğunu söylemek e, söyleye, söyleyebiliriz. Teknoloji tarafında e, aslında e, buradaki yükseliş devam ediyor. Her ne kadar e, enflasyon üzeri getiriyi görsek de önümüzdeki dönemde buradaki volatiliteye hazır olmak lazım. Ama teknoloji te-, fonlarını tutanlar da enflasyon üzeri getiriyi almış gözüküyor. En çok konuştuğumuz temalar belki iki bin yirmi beş yılında da iki bin yirmi altıda da bol bol konuştuğumuz ve konuşacağımız temalar enerji, ve havacılık savunma tarafının da e, enflasyon üzeri getiriyi aylıkta sağladığını görüyoruz. Hatta bir sonraki tabloya da bakacağız. Yıllıkta da burada bir şeyi görmek mümkün. Enflasyon üzeri getiriyi görmek mümkün. Dolayısıyla bu tarz fonları tutanlar da aslında yani bunlardan do-, bir sepet oluşturanlar da aslında iyi bir, e, enflasyon üzeri getiri yakalamış gözüküyor. Onun dışında, e, yine, e, şey, resme yeni giren fonlar var aslında baktığımızda. Tarım fonları burada önemli. Tarım emtia bu, e, aslında em-, enflasyonu da yükselten sebeplerden bir tanesi. Buradaki artış devam edebilir. O yüzden tarım emtia aylık bazda, e, enflasyon üzeri getiriyi sağlamış gözüküyor. Bundan sonraki dönemde de belki tarım içerikli fonlarda, tarım emtia içerikli fonlara bir bakmakta fayda var diye söyleyebilirim.
Onur Bey, o zaman bir de yıllık üzerinden değerlendirmenizi rica etmek isterim. Yıllık üzerinden baktığımız zaman hangi fonlarda enflasyon üzeri getiri görüyoruz?
Yıllık tarafta aslında genel olarak birçok fonun, e, e, enflasyon üzeri getiri sağladığını söyleyebiliriz. Burada para piyasası fonlarını da artık resme dahil ediyoruz. Para piyasası veya işte borçlanma araçları, özel sektör fonları veya, e, arbitraj fonları gibi aslında düşük, e, volatilite ile getiri sağlayan fonları, e, bu yıllıkta görebiliyoruz. Ve bunu özellikle şeyde göremedik, aylık bazda göremedik. Çünkü aylık bazda be-, beklentilerin oldukça üzerinde gelen bir enflasyon var. Dolayısıyla dördün üzerindeki herhangi bir enflasyon zaten para piyasası fonlarının getirilerinin, e, üstünde kalacaktı. O yüzden yıllık bazda para piyasası fonlarını görüyoruz ama aylık bazda maalesef para piyasası fonlarının gücü yetmedi gibi gözüküyor. Bundan sonraki dönemlerde muhtemelen reel getiriyi göreceğiz ama yıllık bazda reel getiri var. Bunu söyleyebiliriz. Onun dışında şöyle bir temalara bak-, bakacak olursak aslında aylık bazdaki temalara çok benzer altın, gümüş, emtia, bunu tekrar görüyoruz. Havacılık savunma ki yani iki bin yirmi beş Trump'ın gelişi, e, bundan bu, e, beri aslında biz, e, savunma hisselerini konuşuyoruz. Buradaki bütçelerin artmasıyla beraber aslında, e, bu, e, buradaki hisselerin de değer kazandığını söylemek mümkün. Teknoloji tarafında blok zincir ve oyun temasını da dahil edebiliriz teknoloji fonlarına. Enerji tarafı yine aynı şekilde pil, yenilenebilir ve nükleer. E, aylıkta petrolü mesela görmüştük. E, enflasyon üzeri getirdi ama yıllık bazda baktığımızda petrolün getirisi yüzde on sekizler civarında. Dolayısıyla yıllık bazda enflasyon üzeri bir getiri sağlamamış gözüküyor. Hisse tarafında da birazcık daha farklı bir, e, tablo var. BIST otuz ağırlıklı fonlar aylıkta iyi performans gösterdi. Yıla iyi başladı ama yıllıkta baktığımızda halka arz, BIST yüz dışı ve katılım, e, e, içerikli endeksli fonlar daha iyi performans göstermiş gözüküyor. Dolayısıyla yıllıkta enflasyon üzeri getiriyi buralarda görüyoruz. Bir de tabii ki Avrupa hisselerini, e, değerlendirmek lazım. Geçen sene özellikle Amerika'nın da üzerinde bir performans gösterdi. Özellikle bu ilaç firmaları ve teknoloji firmaları ve, e, savunma firmaları ile beraber, e, buradaki getirilerin de Avrupa içerikli fonlara pozitif yansıdığını söyleyebiliriz. Genel net nette değerlendirdiğimizde aslında riskli temaların, e, iyi, e, getiriler sunduğu ve enflasyonu, e, yenebildiği bir, e, dönemi kapatmış gibi gözüküyoruz Ocak ayı itibariyle.
Onur Bey, o zaman şunu da sorayım size. Hem aylıkta hem de yıllıkta enflasyonu geçen fon temaları hangileri oldu?
Burada e, aslında e, altın, gümüş, emtia yine e, başrolde.
Hı hı.
E, bu senede acaba olacak mı olmayacak mı diye e, hep konuşuyoruz ama herhalde altın ve emtiayı göreceğiz gibi gözüküyor. Aylık ve e, yıllıkta e, buradaki getiri devam edecek. Gümüş biraz daha hızlı bir şekilde toparlandı ama e, yani gümüşteki oynaklık devam edecek. Savunma teması yine aylık ve yıllıkta, teknoloji içerikli fonlar, yarı iletkenler, enerji, Avrupa, hisse tarafında katılım BIST yüz dışı ve e, serbest döviz tarafında euro, dolara e, esas dolara kıyasla birazcık daha euronun ön plana çıktığını zayıf dolar temasıyla görüyoruz. Dolayısıyla euroya yatırım yapan fonlar aslında enflasyon üzeri getiriyi de yakalamış gözüküyor. Bu kapsamda aslında bu temaları e, değerlendirmek mümkün. E, bu e, çerçevede e, bakıldığında aslında hem e, para piyasası fonlarının yer aldığı hem de bu tarz bir e, sepetin yer aldığı, bu tarz e, temaların yer aldığı bir sepet oluşturmak aslında önümüzdeki dönem için e, enflasyon üzeri getiri açısından e, önemli ve değerli olacak diye düşünebiliriz.
Onur Bey, önümüzdeki döneme ilişkin aslında öngörülerinizi de almak isterim. Yılın geri kalanı için değerlendirdiğimiz zaman hangi temalarda enflasyon üzeri getirinin devamını bekliyorsunuz?
E, yani burada baştan gidecek olursak para piyasası fonları e, tarafında e, enflasyon üzeri getiri devam edecek. Çünkü orada reel getiriyi korumak istiyor e, ekonomi yönetimi. Dolayısıyla para piyasası fonları mutlaka bir kenara yazmamız gerekiyor. Bunun dışında aslında borçlanma araçları fonlarını da değerlendirmek lazım ama tabii borçlanma araçları fonlarını değerlendirirken e, buradaki enflasyondaki gerileme önem kazanacaktır. Tahvile talep tarafında enflasyonda beklenenin e, altında bir e, rakam görürsek veya beklenenin üzerinde bir düşüş görürsek o zaman tahvil içerikli fonlar da ön plana çıkacaktır. Maalesef bu ay için bunu görmüyoruz. O yüzden e, bu ay biraz daha para piyasası fonları üzerinde gitmekte fayda var. Altın fonları e, önemli. Altın tarafındaki yükselişin dün U B S'ten de gelen e, beklentiler vardı. İşte dört bin beş yüz dört bin sekiz yüz arasında dengelenip altı bin iki yüze tekrar e, ons tarafında yukarı doğru gidiş e, e, görebiliriz diye. Dolayısıyla altın fonlarını da belli oranda, en azından yüzde on oranında e, portföylerde bulundurmak bence önemli. Bu senenin bence önemli teması aslında hisse senetleri olacak. Yerli hisse senetleri olacak. Dolayısıyla özellikle BIST otuz ağırlıklı hisse senetlerini holding gibi olabilir, holding en-, e, tarafında holding endeksi olabilir veya BIST otuz ağırlıklı temettü ödeyen gibi, e, fonların, fonların da enflasyon üzeri getiriyi yakalamasını bekleyebiliriz. Tabii ki geçen seneden devraldığımız havacılık, savunma veya, e, Onun dışında enerji gibi temaların da e, mutlaka sepette bulunması lazım. Dolayısıyla yılın geri kalanı için aslında şöyle bir genel değerlendirme yapacak olursak para piyasası fonları ağırlıklı, çünkü hala e, aslında faiz indirimlerinin bundan sonraki dönemde biraz daha yavaşlamasını değerlendirmek mümkün. Bu da para piyasası fonlarına yansıyacaktır. Onun dışında yerli hisse tarafında e, BIST otuz ağırlıklı değerlendirilebilir. Onun e, altın mutlaka portföylerde bence olması hala e, gerekli ve onun dışında da e, yabancı temalarda teknoloji, ama teknolojinin yanına işte savunma gibi, sağlık gibi veya enerji gibi temaları da mutlaka koymakta fayda var. Bu sayede enflasyon üzeri getiri yakalayabileceğimiz bir sepet e, yaratabiliriz diye düşünüyorum yılın geri kalanı için. Ama tabii bunu söylerken tabii e, yani her e, dakika farklı bir gelişmeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden e, oldukça e, ne derler, esnek yönetmemiz gereken bir sene olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii ki.
Bu yüzden de yatırımcıların aslında para piyasası fonlarını mutlaka ağırlıkta bulundurması lazım. Çünkü para piyasası fonlarının avantajı aslında e, aynı gün nakde dönebiliyorsunuz ve dolayısıyla e, herhangi bir e, risk durumunda e, hem nakde dönme hem de e, fırsatlardan yararlanma imkanı e, sağlayabilir. O yüzden para piyasası fonlarına devam diye söyleyebilirim.
Bir hızlı reaksiyon imkanı sağlaması açısından önemli olduğunu vurguluyorsunuz. O zaman şunu da sormak isterim Onur Bey. Geçtiğimiz haftadan bu yana kıymetli madenler ve emtiada oluşan volatilite, biz de sık sık konuşuyoruz. Bu volatilite ile beraber fonların performansı nasıl oluştu?
Şimdi aslında e, oldukça sert bir e, hareket gördük.
Hı hı.
E, hem yukarı yönlü hem de aşağı yönlü bir hareket gördük. Bunların e, bazen fonlar bu sert hareketleri yakalamakta yükselişte de düşüşte de zorlanabiliyor. Dolayısıyla e, şöyle bir performanslara baktığımızda evet eksileri görüyoruz. İşte altın fonlarını değerlendirdiğimizde aylık bazda hala pozitif getiriler var ama haftalık bazda yüzde üçe yakın negatif getiriler, günlük bazda da yüzde altı negatif getiriler var. E, yatırımcılar şunu sorabilir: ya aslında haftalıkta daha yüksek düşmüştü. Yaklaşık olarak yüzde sekiz civarı bir düşüş görmüştük. Ama niye fonlarda bu getiriler biraz daha iyi veya ne bileyim günlükte dün daha daha iyi bir performans göstermişti altın ama günlükte niye bu kadar kötü performans gösteriyor diye sorabilirler. Bu birazcık da değerlemeyle alakalı. Fonların değerlemesi belli saatlerdeki ons altın fiyatlarına göre yapılıyor. Dolayısıyla belli saatlerden sonra gerçekleşen hızlı yükselişler ve düşüşlerin altın fonlarının performansına bir sonraki gün yansımadığını takip ediyoruz ki aslında Cuma günkü düşüşün etkilerini biz pazartesi günü daha hafif gördük. Cuma günü daha güçlü bir düşüş karşımıza çıkmıştı ama bunun etkilerini pazartesi günü altın fonlarında daha sınırlı gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bunun bu kapsamda baktığımızda altın fonlarının performansı aslında altına göre daha iyi ayrışmış gibi gözüküyor. Şöyle bir değerlendirirsek haftalık dediğim gibi yüzde sekiz civarında kayıplar varken altın fonlarında yüzde üçe, yüzde üç, yüzde dört civarı kayıpları görüyoruz haftalık bazda. E, aylık bazda da baktığımızda altın fiyatının, altın getirisi yüzde dokuzlar civarındayken bunun üzerinde getirileri görüyoruz. Bunun nedeni hem değerlemeyle alakalı hem de belli enstrümanlar, farklı enstrümanlar kullanabiliyor çünkü altın fonları. Altına dayalı borsa yatırım fonları, altın S bir, altına dayalı, e, kira sertifikaları veya borçlanma araçları ya da külçe altın, bunları değerlendirebiliyor. Dolayısıyla buradaki, e, avantajları veya burada oluşabilecek, e, ek getirileri kullanarak altın üzeri getiri yaratabiliyorlar. Şöyle bir genel değerlendirirsek aslında altın fonları buradaki volatiliteden daha, e, başarılı çıkmış gibi gözüküyor en azından bu hafta özelinde değerlendirdiğimizde.
Onur Bey, o zaman son olarak da şunu sorayım. Bu fonlardan bir çıkış gözlemlediniz mi?
E, tabii ki gözlemledik çünkü günlük baktığımızda aslında, e, şeyi görüyoruz. Yani yatırımcı biraz daha o getiriyi hassas olarak e, değerlendiriyor ve, e, getiri arttığı zaman fonlara yöneliyor. Getiri, e, azaldığı zaman da, e, fonlardan hemen çıkış yapıyor. Günlük, e, değerleri o yüzden burada tabloda yer verdik. Şöyle bir bakıldığında aslında kıymetli madenler fonlarından e, yüz, e, bir nokta sekiz milyar T L'lik bir çıkış var. Haftalık bazda giriş görüyoruz on buçuk milyar ama günlük bazda bir çıkış görüyoruz. E, bu da normal aslında. E, yani yatırımcılar buradaki hareketli, e, durumdan veya hızlı hareketlerden dolayı biraz da panik olabiliyor. E, biraz daha, e, son dönemde, e, trene binen yatırımcıların, e, daha kötü bir performans gelmesi ihtimaline karşın hemen çıkış yaptıklarını görüyoruz. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani altın tarafı için, e, biraz önce bahsettiğim gibi yani yatırım bankalarından gelen, e, pozitif, e, söylemler de var ki buraların biraz daha dip yapılıp daha yukarı doğru bir gidişinin başlayabileceği. Bunu söylerken de şu gibi temel nedenlere, e, dayandırıyorlar. Yani hala zayıf dolar teması, hala jeopolitik belirsizlikler, hala öngörülemezlikler, e, burada ön planda olmaya devam edecek. Merkez Bankası, Merkez bankaları altın almaya devam ediyor. Yani öyle ciddi bir satış söz konusu değil. Dolayısıyla buradaki hareketlilik, e, aslında bir, e, bir nevi, e, bir düzeltme olarak da algılanabilir özellikle altın tarafında. O yüzden biraz daha sabırlı olmakta, biraz daha uzun vadeli bakmakta fayda var. Tabii ki yani şunu, şu da çok kolay değil. Yani bir günlük yüzde otuz, günlük yüzde on düşüşlerde, e, çok sabırlı olmak çok kolay değil ama e, biraz daha temel nedenlere bakarak, onlara odaklanarak özellikle altın tarafında belki biraz daha sabırlı olmak bence değerli olacaktır. E, onun dışında genel, e, e, para giriş çıkışlarına baktığımızda aslında biraz daha, e, her hafta konuştuğumuz çerçevede şeyi görüyoruz. Yani burada, e, günlük tarafta biraz daha pa-, para piyasası fonlarına, e, giriş görüyoruz. Ama haftalık bazda bir çıkış var. Çünkü ay başlarında bu tarz para piyasası fonlarından özellikle şirketler tarafında bir çıkış görüyoruz. E, döviz tarafına, e, girişlerin aylık bazda devam ettiğini görüyoruz ki döviz tarafında da ilginin güçlü olduğunu gösteriyor bu. E, bu bence hani, e, biraz daha dikkat etmemiz gereken ve izlememiz gereken konulardan.
Pozitif olarak da ne söyleyebilirsin diye e, soracak olursanız e, hisse senedi fonlarına bakarsak son bir ayda altı milyarlık bir giriş var. Yavaş yavaş hisse senedi fonlarına para girişlerinin hızlandığını görüyoruz. E, yani Ocak ayı başından itibaren her hafta pozitifti. Dolayısıyla onun da yansıması olarak altı milyarlık bir toplam girişin olduğunu söyleyebiliriz. Bu eğer bu şekilde devam ederse hisse senedi ve hisse senetleri tarafı için de fonlardan gelen destek devam edecektir. Artık bundan sonraki dönemde buradaki yükselişin daha kalıcı olup olmayacağını ve para girişinin devam edip etmeyeceğini bakıyor ve izliyor olacağız. Zaten her hafta sizlerle beraber bu rakamları detaylı olarak analiz etmeye çalışıyoruz.
Onur Bey, çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için, vakit ayırdınız, geldiniz. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet, Fon Kulübü'nü noktalıyoruz. Az sonra Blocker'la karşınızdayız.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.